Süper Lig devlerinden Fenerbahçe yeni sezonda kadrosuna pek çok yıldız ismi dahil etmeyi başardı. Kanarya'da bu anlamda yıldız bir altı numaranın da transfer edilmesi bekleniyordu. Fakat bu transferin gerçekleşmemesi sarı lacivertli taraftarların büyük tepkisine neden oldu. İşte detaylar. Fenerbahçe, transfer sezonunu en verimli geçiren takımlardan biri oldu. Ancak takvimde yer alan habere göre taraftarlar, altı numara transferi gelmeyince isyan bayrağını açtı. Yaz transfer sezonunun başlamasıyla birlikte yıldız isimleri tek tek kadrosuna katan Fenerbahçe, yaklaşık bir aydır ön libero transferi için büyük uğraş verdi. Ancak dün sona eren transfer sezonuyla birlikte Sarı Lacivertliler ön libero bölgesine transfer yapamadı. Sarı Lacivertliler, transfer sezonunda altı numara için yıldız isimlerle görüşmeler gerçekleştirdi. Braga'dan Al Musrati, Milan'dan Krunic, P S G'den Danilo, Porto'dan Grujic, Manchester United'dan McTominay gibi isimlerle görüşen Fenerbahçe yıldız oyuncuları ikna edemeyince taraftarı da söylenmeye başladı. Sarı lacivertlilerin kadrosunda altı numara bölgesi için İsmail Yüksek, Bartu Elmaz ve Miguel Crespo bulunuyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, sağlam bir altı numara transferini yapacaklarını dile getirmişti. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe sezon başında kadrosuna pek çok yıldız ismi dahil etti. Kanarya kadrosuna kattığı futbolcularla yeni sezona da etkili bir giriş yaptı. İsmail Kartal liderliğinde Avrupa'da ve ligde çıktığı tüm maçları kazanan Kanarya'da oynanan futbol büyük alkış aldı. Sarı lacivertlilerde bu karşılaşmalarda altı numara eksikliği ise göze çarptı. Taraftarlar yıldız bir altı numara beklerken bu transferin gerçekleşmemesi büyük hayal kırıklığı oluşturdu. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.